Hey hey hey, what's happening YouTube? Ege Fitness. Dostlarım, bugün sizlerle paylaşacağım şey top hakimiyeti üstüne olacaktır. Bilmiyorsanız bilmeniz lazım. Amerika'ya basketbol bursuyla geldim. Tanıtım videosu yapabilirim ama bugün dediğim gibi ball handling üstüne olacak yapacağım video. Öncelikle bu evde yapabileceğiniz bir şey. Sadece gereken şey bir basketbol topu ve de bir düz taban bir yer, düz zemin olursa iyidir. Düz zemin olmasa bile olur. Basketbol bodybuilding gibi değildir. Yani istediğiniz kadar çalışabilirsiniz. Her saat yapın, her gün yapın, her dakika yapın. Topu her tarafa topla gidin. Şu anda Las Vegas'tayım ama Sinan Oba'dan tanıyan tanır. Arabaların yanındaki asfaltlarda ben top sektirerek giderdim. Uyuma gidip gelirdim evimden. 2 kilometre, 3 kilometrelik gibi bir şeydi. Topla giderdim. İki topla giderdim. İki top, bum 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 bum. İki topla yani çıkın dışarıda düz zemin olmasa bile daha iyi. Sizi daha zor koşullara hazırlar. Tek yapmanız gereken şey basketbolda istemek. Bu kadar basit. Ne kadar istediğinize bağlı. Yani gidin dışarı, bu topu alın. Misafirliğe mi gidiyorsunuz? Topu alın. Luna Park'a mı gidiyorsunuz? Topu alın. Sektirin topu. Hani overtraining diye bir şey yok. Hani kaslarınız zedelenecek falan filan diye bir şey yok. Ne kadar fazla idman yaparsanız o kadar iyi gelişeceksinizdir basketbolda. Bu yüzden dediğim gibi evde zemin olsun olmasın gerek yok. Önemli değil. Şimdi sabah kalktınız, buna başlıyor olabilirsiniz. Bu yüzden ellerimize birazcık kanı götürmek için bunu yapıyoruz dostlarım. Kanı birazcık pompalayalım. Topu hissetmek için yapıyoruz bunu. Bundan sonra yeniden topu hissetmek için birazcık bunu tutup birazcık tokatlayalım. Şimdi ters tarafa gidiyoruz. Şimdi birazcık topun hakimiyetini kazandık. Birazcık daha ellerimiz ısındı. Top nerede falan biliyoruz. Bu rutini yapmadan önce topa bakmadan yapmaya çalışın. Ama topa bakarsanız önemli değil. Dediğim gibi her zaman idman yaparak kendinizi geliştirmeniz lazım. Bu sadece tek topla yapacağımız rutin olacak. Başka videolarda çift topla yapacağımız rutinler de olacak. Hatta tenis topunu da ilave ettiğimiz rutinler de olacaktır. Dwayne Marshall'la bunu yapardık. O da NBA'de bir sürü takımda görev almış ve bir sürü NBA oyuncusuyla çalışmış bir antrenörümdü. Tenis topuyla yapardık. Ama bu sadece tek top olacak. Sağ elle başlıyoruz.
Sol el. Şimdi aşağıda. Eğer topu kaçırırsan cezalısın. 10 tane daha vermesi lazım. Eğer topu kaçırırsanız cezalısınız. 10 tane daha vereceksiniz. Aynı şey sol el. Eğer ileri seviyedeyseniz, çok idman yaptıysanız gözlerinizi kapatarak yapabilirsiniz. Topun nerede olduğunu bilmediğiniz için daha fazla topu hissetmenizi ve top hakimiyetinizi arttıracaktır. Gözünüzü kapatarak yapmaya çalışın. Topu olabildiğince sert vurun. Kaçırırsanız elinizden 10 tane ceza olarak yapmanız lazım. Mesela elimden kaçırdım. 10 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Şimdi aynı şeyin alçak driblingini yapıyoruz. Şimdi between the legs yapıyoruz. Aynı şekilde yine yüksekle başlıyoruz. Ondan sonra alçaltıyoruz. Stance pozisyonu. Alçak. Şuraya geçelim.
Evet dostlarım, şimdi hareketleri kombine edeceğiz. 3 tane sektirme, boom, patlayarak öteki ele geçiş yapacağız. Yere sert vurun ve boom. Sanki adamınızı geçecekmiş gibi patlayarak. 1, 2, 3, boom. 1, 2, 3, boom. 1, 2, 3, boom. Bu bütün yaptıklarımı, gördüğünüz bütün şeyi, her gösterdiğimi ne kadar sıklıkla mı yapmanız lazım? Yapabildiğiniz kadar. Basketbolda çok çalışmak diye bir şey yoktur. En çok çalışan kazanır. Bu kadar basit. Yapabildiğiniz kadar yapın. Bana ne kadar sıklıkla yapayım diye bir soru duymak istemiyorum. Yapabildiğin kadar yap. Misafirlikte misin? Çık dışarı, asfaltta yapmaya başla bunu. Çünkü topunla gideceksin nereye gidiyorsan. Eğer basketçi olmak istiyorsan, eğer başarılarına ulaşmak istiyorsan, eğer amaçlarına ulaşmak istiyorsan çalışacaksın. Köpek gibi çalışacaksın. Bu kadar basit. Başka bir çaresi yok bunun. Yani son olarak yapacağım, göstereceğim hareket sizlere. Bu benim en sevdiğim harekettir. Kobe Bryant yapıyor bu hareketi. Alçaktan crossover. Yapabildiğiniz kadar alçaktan yapın ki müdafaanız ulaşamasın. Müdafaanın oraya ulaşması çok zor. Eğer vücut geliştirme sporuyla ilgilenenler de varsa bunu kardiyo olarak yapabilir. Bundan güzel kardiyo yok. Bakın ne kadar güzel terledim. Bundan güzel daha iyi kardiyo yoktur. HIIT kardiyo şeklinde oluyor bu zaten. Arada duruyorsunuz, yeniden devam ediyorsunuz. Dediğim gibi HIIT kardiyo şeklinde oluyor. Eğer basketçi olmak istiyorsan bunun sırrı çok çalışmak. Öteki çalışanlardan daha çok çalışmalısın. En çok çalışandan daha çok çalışırsan en iyi olandan daha iyi olma şansına sahip olursun. Bu kadar basit. Evet, bugünkü rutinimiz sadece top hakimiyeti üstüne oldu. Bunu dediğim gibi uygulayın. Her sektirmeyi 20 tekrardan yapabilirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ben de başka videolar koyabileyim top hakimiyeti üstünde. Şut üzerine videom da gelecek. Dediğim gibi elimden gelen her şeyi yapıyorum sizlere yardımcı olmak için. Ve de daha çok videolarımız gelecek. Let's make some goddamn gains up in this motherfucker. Ege Fitness is out. Peace out.